Göze görünmez. Ama her yerdedir. Onun adı N'Golo Kanté. N'Golo Kanté, bin dokuz yüz doksan bir yılında Paris'te doğdu. Mali kökenli bir ailenin en büyük çocuğuydu. Babasını küçük yaşta kaybedince, ailesinin yükünü omuzlamak zorunda kaldı. Paris'in doğusundaki kalabalık bir banliyöde büyüyen Kanté, çocuk yaşta çöp toplayarak para kazanmaya başladı. Annesi de temizlik işlerinde çalışıyordu. Kanté, sokak sokak dolaşıp bulduğu geri dönüşüm ürünlerini satıyor, ailesine destek oluyordu. Ancak o, bu hayatı değiştirmek için daha büyük hayaller kurmaya başlamıştı. sekiz yaşındaki Kanté, evinin yakınlarında bir futbol akademisinin açıldığını fark ederek hayatını bu yönde ilerletmek istedi. Kariyerine Paris'in batı banliyölerinde Suresnes'te başladığında özlemlerinin gerçeğe dönüşmesi çok uzun sürmedi. İlk profesyonel adımını Fransız Alt Lig ekiplerinden Boulogne'da attı. Ardından iki bin on üçte Caen takımına geçti. Burada gösterdiği üstün performansla dikkat çekti ve kısa sürede Fransa'da Lig bire yükseldi. iki bin on beş yılında İngiltere'nin Premier Lig takımlarından Leicester City'ye transfer oldu. Burada gerçek bir yıldız doğdu. Kanté, Leicester'ın iki bin on beş iki bin on altı sezonunda mucizevi bir şekilde Premier Lig şampiyonu olmasında kilit rol oynadı. N'Golo Kanté, Temmuz iki bin on altıda yaklaşık otuz iki milyon sterlin karşılığında Chelsea'ye transfer oldu. Chelsea o dönemde Conte yönetiminde yeniden yapılanıyordu. Kante'nin gelişi, Chelsea'nin orta sahasına tam anlamıyla bir dinamizm ve denge kattı. İlk sezonunda, Kanté Chelsea'nin yeniden şampiyon olmasında kilit rol oynadı. üç dört üç sisteminin merkezinde oynuyordu ve adeta bir orkestra şefi gibiydi. Savunmada top kapıyor, hızlıca hücuma geçiş yapıyordu. Performansı o kadar etkileyiciydi ki, o sezon yılın oyuncusu ödüllerini kazandı. Chelsea, o sezon doksan üç puanla Premier Ligi zirvede tamamladı. iki bin on sekizde N'Golo Kanté, Fransa milli takımının bel kemiği olarak sahaya çıktı ve takımın Dünya Kupası şampiyonluğunda büyük pay sahibi oldu. Orta sahadaki bitmek bilmeyen enerjisi ve top kapma yeteneği sayesinde Fransa'nın dengeli oyun yapısına hayat verdi. Turnuva boyunca gösterdiği istikrarlı performansla adını dünya futbolunun efsaneleri arasına yazdırdı.
iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Thomas Tuchel yönetiminde Chelsea, UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Kanté, yarı finalde Real Madrid ve finalde Manchester City'ye karşı sahada resmen devleşti. Özellikle Şampiyonlar Ligi finalinde gösterdiği performans öyle büyüktü ki, birçok otorite tarafından finalin en iyi oyuncusu seçildi. N'Golo Kanté, kariyeri boyunca Premier Lig, F A Cup, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Süper Kupa, FIFA Kulüpler Dünya Kupası, UEFA Uluslar Ligi ve iki bin on sekiz Dünya Kupası gibi futbolun en prestijli kupalarını kazanarak büyük bir başarıya imza attı. N'Golo Kanté, azmi, mütevazılığı ve sahadaki üstün performansıyla futbol tarihine adını yazdırdı. O, yalnızca kazandığı kupalarla değil, karakteriyle de gerçek bir şampiyon olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Eğer sen de böyle ilham veren hikayeleri kaçırmak istemiyorsan, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.
Comment il s'appelle? N'Golo, N'Golo. Comment il s'appelle? N'Golo, N'Golo. Comment il s'appelle? N'Golo, N'Golo.